Maşallah, maşallah. Ne güzel böyle istekli, arzulu, ibadet ehli gençlerimiz var ya. Delikanlı, seni bir tanıyalım bakalım. Sen kimsin?
Muhammed Mustafa Güdük.
Muhammed Mustafa Güdük. Kaç yaşındasın sen?
13.
Hangi okula gidiyorsun?
İmam Hatip Ortaokulu.
İmam Hatip Ortaokulu. Sana namaz ibadetini kim sevdirdi?
Babamla abimler.
Abinler. Abinler ne iş yapar?
Hoca.
Babacığın? Nerede hoca abinler?
İstanbul.
İstanbul'da yurtlarda mı hoca?
Evet.
Öyle mi? Namaz ibadetini sevdirdiler diyorsun.
Evet.
Allah seni bu aşktan geri koymasın inşallah.
Amin.
Ömrünün sonuna kadar namazda ibadette ol, tamam mı?
Amin.
İnşallah. Babacığın da bak seni ne güzel sevdirmiş. Baban kimdi?
Mustafa Güdük.
Mustafa Güdük. Nerede çalışıyordu babanın?
Kebapçı Burhan.
Kebapçı Burhan, şu Cumhuriyet Meydan'daki değil mi? Maşallah, nazar değmesin. Hadi bakalım, Allah kabul eylesin.